Adın nedir?
Merhaba, adım Duygu.
Nerede okuyorsun Duygu?
Haliç Üniversitesi'nde okuyorum.
Bölümün ne?
Hemşirelik ve diyetisyenlikte çift anadal yapıyorum.
Hı hı, çok iyi. Oxford House Work and Travel nereden buldun? Bir arkadaşım mı söyledi? İnternette mi denk geldi? Instagram sayfasında vesaire. Nereden keşfettin bizi?
Şöyle, benim kuzenim 2 sene peş peşe sizinle gitti. O önerdi, çok memnun kalmış.
Memnun kaldım.
Danışmanım da Hale abla, onu da çok övdü.
Hı hı.
Ben de çok memnunum şu anda.
Hı.
Öyle tanıştım.
Ya peki nereye gideceksin?
Ben Ohio'ya gideceğim, Kalahari'ye.
Ne iş yapacaksın orada?
Room attendant olarak gidiyorum.
Hı hı. Baktın mı gideceğin yere? Hani çevre nasıl?
Evet, baktım.
Güzel bir yer mi? Eğlenceli aktiviteler var mı?
Baktım etrafa, evet.
Çok iyi. Peki Hale ablayla ilişkin nasıldı? Hani memnun kaldın mı? Sorularına yanıt alabildin mi?
Evet, Hale abla her zaman mesajlarıma hani geç de olsa, müsait olmasa bile dönüş yapıyor her şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Ve merak ettiğim her şeyi soruyorum, yani her şeyin cevabını alıyorum.
Çok iyi o zaman. Peki buradaki fuarla ilgili ne düşünüyorsun? Enerji nasıl? Kalabalık mı? İşte insanlar nasıl?
Evet, çok kalabalık, öğrenciler hani çok fazla. Burada çok kişiyle de tanıştık aynı yere gideceğimiz öğrencilerle. O bakımdan çok iyi oldu.
Aa, çok iyi olmuş, süper olmuş. O zaman size iyi eğlenceler diyorum.
Aynen.
İyi yazlar.
Çok teşekkür ederim. <laughs>